Toprak, Nehir, Ateş, Ateş. Neredeyiz biz? Bugün nereye geldik bu akşam? Hamburger yemeye geldik. Toprak, sen ne yiyeceksin?
Hamburger.
Nehir, peki sen? Hamburger.
Hamburger.
Kolayla hamburger yiyeceksin. Toprak, Ateş, sen ne yemeyi düşünüyorsun? Ateş. Ne yapıyorsun orada? Hii, aa, ne var orada biliyor musun? Kedi. <laughs> Nehir. Mickey Mouse'lu Nehir. Nehir. Mickey Mouse'lu Nehir. Ya burası ne kadar güzelmiş, değil mi? Evet. Şu şekilde size de gösterelim arkadaşlar. Çok güzel bir yermiş burası. Buraya da ilk defa geldik. Geziyoruz. Erbil'i gezmeye devam ediyoruz. Videomuza daha sonra tekrardan devam edeceğiz.